Bademciğe müdahalenin değişik gerekçeleri bulunmaktadır. Bademciğe müdahale aslında iki şekilde olmaktadır. Bunlardan eskiden beri uygulaya geldiğimiz en yaygın kullanılan bademciğin alınması. Bir diğer yöntem ise bademciğin küçültülmesi, halk arasında tıraşlanması olarak tabir edilen girişimdir. Bu müdahalelerin değişik gerekçeleri vardır. Mesela bademciğin alınmasında en önemli gerekçe hastanın çok sık ateşli bademcik iltihaplanması geçirmesidir. Bunun da belli kriterleri vardır. Hiçbir vücutta hiçbir organ gereksiz değildir ve boşu boşuna müdahale edilmez. Bizim bu kriterlerimiz artık o doku ve o hastalık vücuda zarar vermeye başladığı zaman uygulamaya koyduğumuz kriterlerdir ki dokunun alınmasından sonra böyle bir hastada herhangi bir sıkıntı gelişmez. Bademciği küçültmenin kriterleri ise sık ateşli bademcik iltihaplanması geçirmeyip bademcik ebatı nedeniyle burun tıkanıklığı, ağız açık uyuma, horlama gibi şikayetleri olan hastalardır. Bu kişilerde de zaten bademcik tıraşlandıktan sonra kalan bademcik dokusunun görevini devam ettirdiğini düşünmekteyiz.